Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Arçelik televizyonlarda kanal taşıma nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. İlk olarak menü tuşuna basıyoruz. Ardından sağ tuşa basarak hızlı ayarlar kısmına geliyoruz. Ve OK tuşuna basıyoruz. Daha sonra yine sağ tuşa basarak ayarlar kısmına geliyoruz. Bakın burada görüntü, ses, kaynak, T V, internet, zamanlayıcı kısmı var. Sağ tuşa basarak kaynak kısmına geliyoruz. Aşağı tuşa basarak kanal düzenleyiciye geliyoruz ve OK tuşuna basıyoruz. Bakın kanallar çıktı. Mesela ben T R T Çocuk kanalını taşımak istiyorum. Şurada bakın kanalları taşı, yeşil üzerine iki tane nokta. Kumandamız üzerinde yeşil üzerine iki tane noktaya bastığımızda bakın sağ sol yaparak bu kanalı istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Ben mesela yirmi iki OK tuşuna basarak şu anda kanalı taşımış durumdayım. Yine kanal taşıma tuşu yeşile bastığımızda mesela numara da yazabiliriz. elli bire taşımak istiyorsunuz. OK basıyorsunuz. elli bire taşınıyor arkadaşlar. Kanal taşıma bu şekilde yapılıyor Arçelik televizyonlarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olabilmişimdir.